Ocak ayında izlediklerimden Ocak ayı videomun en sonunda bahsetmiştim. Şimdi de Şubat ayından Haziran'a kadar izlediklerimi anlatacağım. Önceliğimiz animasyon. Kardeşimle çok fazla animasyon izledim. Bunlardan bazıları Çılgın Hırsız, Minyonlar serisiydi. Çılgın Hırsız üç filmden oluşuyor. Bir de minyonları var bunun. Konuşamayan hareketsiz sarı yaratıklar var ya, onlar işte.
Romana Negru! Romana Negru!
Burada olay şu: adam kötü, kötü adamı anlatıyor. İşte bir de minyonlar var. Bu minyon filminde minyonlardan bahsediyor. Bu minyonlar tamamıyla koskoca bir kabile düşünün. Ve sadece birisine önderlik etmek, onun kuklası olmak, onlara hizmet etmek için yaratılmış varlıklar gibi bir şey. İşte bunlar adam değiştiriyorlar sürekli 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 derken en sonunda bu adamı buluyorlar. Çılgın Hırsız'daki adam. Küçük çocuklar var, kadın var falan derken böyle her kötünün içinde aslında bir iyi olduğu mesajını bize ileten animasyonlar, tam böyle çocuğunuzla, kardeşinizle izleyebileceğiniz, onları izletebileceğiniz animasyonlardan bazıları. Bir diğer animasyonumuz Shrek. Bu Shrek'te de konuşan hayvanlar var ve bir gün bu konuşan hayvanların toplanıp sürgün edilmesini, bunların öldürülmesini emrediyorlar. Sonra bunların hepsi toplanıyor derken bu bizim baş kahramanımız Shrek bir dev olduğu için herkesi korkutarak kaçırıyor falan. Daha sonrasında hayvanlar buna sığınıyor. Sonra böyle birileriyle anlaşma yapıyor falan. Ve bir kadını ejderhanın olduğu bir kuleden kaçırması gerekiyor. Kaçırıp krala teslim edecek. Olay bu aslında. Sonrasında bu eşekle beraber yolculuk ediyorlar ve bu yolculuğu konu ediniyor. Aşkı, sevgiyi, görünüşü, güzelliği bize anlatan bir film. Bir diğer filmimiz Wall-E. Wall-E'de de şöyle bir şey, aslında bir robotu görüyoruz. Dünya tamamen çöplüğe dönüşmüş. Wall-E denen robotlar da buradaki çöpleri düzenliyorlar. Olay tamamen bundan ibaret. Peki insanlar nerede? İnsanlar da başka bir evrene taşınmışlar ve hiçbir şey yapmıyorlar. Yani yattıkları yerden sadece böyle bir iki el tuşuyla tüm her şeyi yapıyorlar. Geri kalanı robotlar hallediyor. Ve bu uzun süredir böyle. Yani o robotlaşmayı, yapay zekanın bizi getirebileceği olası bir dünyayı çok güzel anlatan kısacık bir animasyon. Bu animasyonu çocuk biraz sıkılabilir ama özellikle büyüklerin mutlaka izlemesi gereken filmler arasına girebilir diyebilirim. Mutlaka izleyin bu animasyonu. Bir diğer ve son filmimiz Lohusa. Gupse Özay doğum yaptı ve doğumdan sonra eşi şunu söyledi. Hemen yazdı. Hemen yazdı ve oynayacağım dedi. Ben ilk başta şaka yapıyor sandım ama gerçekmiş diye. Gerçekten de doğum yaptıktan sonra o hem doğum anını hem o doğumdan sonraki lohusalık dönemini, işte çocuğa alışmaya çalışıyorsunuz. Eş bir yandan, bir yandan hormonlarınız kötü, yeni doğum yapmışsınız. E, çevre, diğer sosyalliğiniz derken bu alanları o kadar güzel, o kadar komik bir şekilde işleyip bunu filmleştirmiş ki gerçekten çok başarılı. Kimsenin yakından lohusa dönemine şahitlik etmedim ama edenlerin birçoğu çok doğru tespitler yaptığını söylüyor. Zaten kendi yaşadıklarıyla da birleştirmiş. Sonunda da böyle hani her şeyi tek başımıza yapamayız, birliğe ihtiyacımız var mesajını veren gerçekten çok komik, bir film. Gelelim tiyatro gösterilerimize. Ben bu beş ay boyunca üç tane tiyatroya gittim. Üçü de gerçekten birbirinden güzeldi. Bunlardan biri Şahları da Vururlar. Şahları da Vururlar, Ferhan Şensoy'un yazıp oynadığı bir tiyatro. Uzun yıllar sahnedeydi. Sonra bir süre ara verdi. Şimdi tekrardan sahneye çıktı. Daha doğrusu bu beşinci sezonu falan aslında. Dili Azerice, içeriği de o zamanki İran hükümetine karşı bir eleştiri. O zamanı çok komik bir şekilde bize sunuyor diyebilirim. Komik ve ironik bir şekilde. Oyunculuklar mükemmel. Arada oynanan müzikaller de çok iyi. Failatün, failün. O kadar zekice bir eleştiri ki döneme de böyle az çok hakimseniz ya da az buçuk bir şey biliyorsanız daha zevkli geliyor ama bilmiyorsanız da emin olun gerçekten gülersiniz. Ben normalde izlediğim bir şeyi bir daha izlemeyi sevmem ama Şahları da Vururlar'a ikinci kez gitmek isterim yani. O kadar iyi diyebilirim. Bir diğer oyunumuz Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Kitabını çok seviyorum. Oynayan kişi Serkan Keskin. Leyla ile Mecnun'daki İsmail abi karakteri. Bu karakteri de çok seviyorum. Tek kişilik bir oyun. Ama Serkan Keskin'in oyunculuğunu bildiğim için çok zevk alacağımdan emindim. Arkadaşımla beraber gittik. Hatta da tek kişilik oyun yani ne olabilir ki diye gitti ve gerçekten ağzı açık bir şekilde izleyip memnun olarak ayrıldık diyebilirim. Burada da kitabı aslında baştan sona anlatıyor. Kitabı okumadıysanız da anlayacağınız bir tiyatro oyunu ama kitabı okumanızı da tavsiye ederim yine de. Bu saatleri ayarlama ne anlatıyor? Bir tane adam var. Adam çok muhtaç bir durumda. Ondan sonra biri buna yardım eli uzatıyor. Yardım ediyor. Seni bunu işe alıyor. Ama adam ne iş yaptığını bilmiyor. Yani bir şeyler yapıyor, bir şeyler pazarlanıyor, bir şeyler geliyor, gidiyor, biri geliyor. Ama diyor ki ben ne yapıyorum ki şu an? Hani bir işim var ama ne olduğunu bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bu oranın adı da Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Kitabın adı buradan geliyor. Öyle böyle bir şey yapıyoruz, ne yaptığımızı bilmiyoruz. O bir anda o tutku, zaman felsefesi ve tabii ki Ahmet Hamdi'nin Freud takıntısı, <laughs> rüyalar, psikoloji çok güzel işlenmiş. Çok akıcı da bir kitap. Ahmet Hamdi'nin diğer kitapları çok ağırdır ama bu kitabı başlangıç diyebilirim ben. Çok rahat bir şekilde okuyorsunuz. Kitabını da tiyatrosunu da öneririm. Serkan Keskin gerçekten çok güzel oynamış. Mutlaka gidin diyelim. Bir diğer tiyatromuz Amadeus. Ben Amadeus'a bundan iki sene önce bilet almıştım. O gün, o gün başka bir işim çıkmıştı ve gidememiştim. Bu benim için çok yıkıcı bir olaydı. Çünkü ilk defa böyle önemli bir tiyatroya bilet almıştım. Ondan sonra gidememiştim. İçimde yaraydı benim Amadeus. En sonunda gittim. Peki Amadeus ne? Amadeus'un aslında bir filmi de var. Bir müzikal. Ve tamamıyla bunun aynısı olduğunu söyleyebilirim. Ama tiyatroya uyarlanmış hali daha muazzam.
Daha göz doldurucu, daha bir zevk veriyor. Amadeus dediğimiz kişi bu arada Mozart. Mozart'ın babası da bir besteci ve çocuğunu küçük yaşta piyanoya alıştırıyor. Ve Mozart küçük yaşından beri, yani böyle beş altı yaşlarından beri saraylarda aslında piyano çalıyor. Daha sonrasında çok erken bir yaşta keşfediliyor. Çok erken bestelerini yazıyor ve dönemin bestecilerinden, hatta sarayın bestecisi tarafından kıskanılıyor. Çünkü onları tahttan indiriyor. Ve bu sırada oralarda katakulli dönüyor. Biraz da kıskançlık, işte bu kadar genç bir insan nasıl beni geçebilir gibi. Tabi sadece bu değil. Mozart'ın yaşanmamış bir çocukluğu var bir yandan. Ve bu yaşanmamış çocukluk nedeniyle sürekli aklı bir oyunda. Bunu filmde de tiyatroda çok net bir şekilde görebiliyoruz. Erken yaşta evleniyor ve yoksul. Çok ünlü bir bestekar olmasına rağmen, çok güzel oyunlar olmasına rağmen çoğunlukla önüne konan engellerden dolayı ilerleyemiyor ve sefillik içerisinde ölüyor. Biz de bunu görüyoruz. Her biri birbirinden çok güzel oynamış. Mutlaka gidin diyebilirim. Gelelim dizilerimize. İlk dizimiz bir anime. Attack on Titan. Ben bu animeyi çok eskiden başlamıştım zaten ama son sezonunu izlememiştim. Şimdi son sezonunu bitirdim. Peki bu Attack on Titan ne anlatıyor? Bir ülke var ve bu ülke üç farklı duvarlar tarafından korunuyor. Bu duvarların arkasında da devler var ve bu devler insanları yiyor, öldürüyor. Bu ülkenin içerisinde savaşçılar var ve savaşçılar devleri öldürmenin bir yolunu bulmaya çalışıyorlar. Ama yıllardır bu çözümü, herhangi bir çözümü bulamıyorlar. Çok kişi geliyorlar, döndüklerinde her seferinde sayısı azalıyor. Derken bir gün devler duvarlara saldırıyor ve en dıştaki üçüncü duvarı yok ediyor. E tabi burada insanları yemeye başlıyorlar. Evleri yıkıyorlar. İnsanlar içeri kaçmaya çalışıyor. E içeri kaçınca bu sefer oradaki nüfus çoğalıyor ama dışarıda artık kimse kalamıyor. Çünkü herkes ölmüş oluyor. İnsanlar, oradaki çocuklar ailelerinin yendiklerini görüyorlar. O devleri yakından görüyorlar. Yani düşünün, siz şu kadarcık bir şeysiniz, karşı taraf yok artık. Seni böyle eline, yani şu iki parmağıyla seni tutabiliyor. Derken sonrasında içeri çekildikten sonra ikinci duvarları korumak adına bir savaş birliği çıkıyor. Daha doğrusu savaşmak için birlik topluyorlar. Hemen eğitime başlıyorlar. Ana karakterlerimiz de buradaki savaşçılar. Devleri yenmenin bir yolunu arıyorlar. Derken içlerinden birinin deve dönüştüğünü görüyorlar. Nasıl yani? Aslında o devler eskiden insan mıydı? Dev insana dönüşebiliyor mu? Derken böyle dört sezonda inanılmaz bir aksiyon görüyoruz. İlk üç sezon çok büyük bir aksiyon olmasına rağmen dördüncü sezonda çok fazla felsefi altyapı var. Çok da spoiler vermek istemiyorum aslında. Ama şöyle söyleyeyim. Hazır dünyada şu an bir katliam varken bir grubun, bir ülkenin tüm dünya tarafından dışlandığını, Onlara düşman olduğunu ve onların yok edilmesini istediğini görüyoruz. Daha sonra bu ülkedekiler de o insanların hepsini yok etmek istiyorlar. Ve böyle burada sorguladığımız şey, dünya gerçekten yok olmalı mı? Yani o dışlandı diye bir şey herkesi yok edebilme hakkına mı sahip? Edilmeli mi? Yani oradaki insanlar insan değil mi? Tamam, önceden şeyler oldu, tartışmalar oldu ama bu tartışmalar devam mı etmeli sürekli? Ya birileri ölmek zorunda mı? Gibi çok detaylı bir düşünce isteyen çok iyi bir anime. Bence mutlaka izlenmesi gerekir. Yani anime çocuk işi olarak görülüyor olabilir. Gerçekten altyapısı, alt metni çok iyi olan animeler var. Bunlardan işte biri Attack on Titan, diğeri Death Note. Kesinlikle öneririm. Bir diğer dizim Young Sheldon. Uzun bir dizi. Ben hepsini bitirmedim. Ama buradaki Sheldon bir dahi ve bu küçük yaşta fark ediliyor. İlkokuldayken liseye transfer oluyor ve lisede ders görmeye başlıyor. Tabii oradaki büyük insanlara karşı yaşından çok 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 küçük bir çocuk. Bunlara nasıl ayak uyduruyor? Bir yandan bilim de var. Çünkü kendisi bilim insanı olmak istiyor ve zaten I Q'su yüksek. Karşı tarafı, öğretmenleri direkt böyle en detayına kadar sorguya çekiyor. Bilginin kökenine inmeye çalışıyor. Çok detay bilmedikleri için de onları biraz alt etmiş oluyor diyebiliriz. Güvenlerini de sarsıyor. E tabi öğretmenler de artık bunu sevmemeye başlıyor. E büyük çocuklar da bunu sevmiyor derken bu çocuk böyle dışlanmışlık içerisinde kendi bilgisini ortaya yaymaya çalışırken öğrendiği bilgileri ve yaşadıklarını bize aktarıyorlar. Bölümleri yirmi dakika, böyle çok da güzel bir dizi. Yani izlemek isterseniz ben öneririm. Diğerlerinin hepsi Türk dizisi. Bir tanesi Prens. Prens Blue T V'de yayınlanıyor. İki sezonu bitti ve gerçekten çok komik, çok ironik bir karakter. Orta çağda bir devleti görüyoruz. Bongomyo Krallığı. Burada işte bir kral var. Kraldan sonra potansiyel bir veliaht var ve bir de prens var. Bu prens o kadar umursanmaz bir karakter ki bu prense isim bile vermemişler. İsim vermedikleri için ismi prens yani. Bir prens olduğu için gerçek ismi yok. E bu prens böyle fazlasıyla keyfine düşkün, hiçbir şeyi umursamayan, yan gel yat, işte canı isteyince en ufak bir ona zarar vereni, kötü söz söyleyeni idam ettiren bir karakter. Bir de taht sevdalısı bir amcamız var. Taht kavgaları, taht oyunları, orada dönen entrikalar çok güzel anlatılıyor. Bu prens de başına buyruk olduğu için çok fazla belaya bulaşıyor. Böyle trajikomik şeyler yaşıyor. Biraz ülkenin içine de ediyor olabilir. Ama çok, çok komik. Gerçekten çok <laughs> komik bir dizi. Şu anda çok popüler ve yine o zamanların popüleri kuvvetli bir alkış. Bu diziyi ilk başladığınızda biraz anlamayabilirsiniz. Çünkü Çok farklı bir tarzda anlatmış. Çocuk anne karnındayken olanların hepsini biliyor, duyuyor, hissediyor, düşünebiliyor. Başka hamile ile yanına geldiğinde oradaki çocukla konuşabiliyor. Daha sonra doğduğunda bunu hatırlıyor. Çok depresif bir karakter doğuyor. Bu arada anne de çok depresif ve çocuk karnındayken de sürekli depresif olmuş. Çocuk doğduktan sonra bir gün kayboluyor ve bir bakıyoruz bir annesinin karnının içine girmiş falan. Yani çok metaforlu bir şekilde anlatılmış bir dizi. Sonra zaman atlamaları var. Çocuk böyle ilkokul çağında biri oluyor ve ilkokul çağındaki bir çocuk büyük insan gibi konuşuyor. Burada da aileyle çocuk arasındaki iletişime çok güzel vurgu yapmış.
Düzelt ama illa düzelt her dediğimi. En doğrusunu sen biliyorsun. En doğrusunu sen söyle.
Estağfurullah.
Rahat bırak diyorum beni ya. Beni de rahat bırak, bu adamı da rahat bırak. Yanlışsın bu adama, bu tavırların yanlış. Yanlış yoldasın. Uyarıyorum bak. Yapma, yardım edecekti adam. Evladın saçını okşayacaktı. İzin vermedin, kendi evinden kovdun adamı. Kendi çocuğunu sevdirtmedin. Yapma bunları.
Genel olarak böyle çok küçük küçük detaylara vurgu yapmış ama her izleyenin hemen anlayamayacağı, böyle bilişsel olarak biraz düşünmenizi gerektiren bir dizi olmuş. Çok da başarılı bir dizi olmuş. Şimdi gelelim televizyon dizilerine. Burada da benim üç tane dizim var. Bunlardan bir tanesi şu an hala devam eden Şahane Hayatım. Bu dizi ilk başlarda güzeldi. Ben böyle ilk on bölümünü falan izledim ve çok güçlü bir kadın karakter. Hoşuma gitti. Derken ondan sonra klasik, klasik maalesef o rating uğruna mahvolan bir senaryo. Yani o ona girmiş, bu buna girmiş, entrika, yasak elma ikinci gibi bir şey oldu. on yedi yaşlarında bir kız annesi ve babası tarafından sevilmiyor. Aşağılanıyor sürekli, hatta sen çirkinsin diye. İşte herhangi bir paraya ihtiyacı oluyor, vermiyorlar. Kız çalışıyor. Sonra bir gün bir şekilde kötü işlere de biraz bulaşarak para biriktiriyor. Ve bu parayla gidiyor, estetik oluyor. Sonra zengin koca avına çıkıyor. Ve o zengin kocayı buluyor. Sonra bunu elinde tutmak için kendisinden vazgeçerek bir performans sergiliyor. Yani aslında kocasına karşı böyle çok masum, bilgisiz ayaklarına yatarken çok sinsi bir kadın. İki tane çocuğu var. Bu çocuklarını çok seviyor. Annesinden ve babasından almadığı sevginin kat kat fazlasını çocuklarına veriyor. Çok iyi bir anne diyebilirim. Sonra bir gün o kötü işlere bulaştığı da biraz bir tanıdığı, daha doğrusu onu tanıyan biri onun zengin olduğunu ve o olduğunu anlıyor. Daha sonrasında bundan para istemek için geliyor ve parayı bir kereliğine değil düzenli olarak istiyor. Sonra da bu kadın bu adamı öldürüyor. Sonra bunu saklıyor. Güzel de saklıyor ama adamın ortadan kaybolduğu anlaşılıyor. Çünkü adam polisler tarafından da aranan bir adam. Kadından şüpheleniliyor. Kadın o şüphenin de verdiği stresle bir gün kocasına çemkiriyor. Yani ilk defa, yani on yıldır evliler bunlar, ilk defa çemkiriyor. Sonra Kocası bundan ayrılmak istiyor. Ama kocası zaten bunu aldatıyor. Böyle de bir durum var. Sonra bu boşanma işlerine giriyorlar ve entrikalar orada başlıyor zaten. Bir sürü sırlar ortaya çıkıyor. Herkes birbirine giriyor. Sonra kadın bu öldürdüğü kişinin hayaletini görmeye başlıyor. Ve böyle bununla konuşuyor falan sürekli. Neyse, dizi böyle bu şekilde başlıyor. Ama sonra o ona kuyusunu kazmış, o ona gitmiş, bu ikiyüzlülük yapmış, bu işte döneklik yapmış, bu arkadaşını satmış falan filan. Bayağı ortaya kaos giriyor. Neyse. Bir başka dizimiz çıktığı ilk andan beri zirvede olan bir dizi Bahar. Bahar'da da Bahar yirmi yaşında bir kızken evleniyor. Neden evleniyor? Çünkü adamdan hamile kalıyor. Babası yaka paça dışarı atıyor. Ama çocuğun, Timur'un babası kabul ediyor. Bunları evlendiriyorlar. yirmi yaşında bir kız ve ikisi de bir tıp öğrencisi. Bahar derslerinde çok başarılıyken Timur'un babası hasta oluyor. O minnet borcuyla böyle o babasına bakmaya başlıyor. Daha mesleğin başlarındayken mesleği bırakıyor. Ardından bir çocuk daha oluyor. Derken böyle yirmi yıl boyunca eve tamamen hizmetçilik ediyor aslında. Çünkü bunun baba daha sonradan ölüyor ama bir annesi var Timur'un. Ve böyle kızı sürekli aşağılayan bir kadın. Aynı evde yaşıyor bunlar. Bahar'ın karaciğerinde sorun çıkıyor. Ve acilen karaciğer nakli olması gerekiyor. Donör olarak da Timur'un karaciğeri uyuyor ama Timur karaciğerini vermek istemiyor. Vermeyi kabul etmiyor ve Bahar'ı ölüme bırakıyorlar. Sonrasında son anda bir donör bulunuyor. Bahar ameliyat oluyor. Ama ameliyat olduktan sonra artık o aşağılandığı evde, yani onu ölüm masasında bırakan kocasını ve kaynanasını affetmiyor. Ve işe dönmeye başlıyor. O güçlü karakter çıkıyor ortaya. Tabii artık asistanlara göre yaşlı olduğu için kendisi toplum tarafından da kocası tarafından da reddediliyor tabii ki. Sen bunu yapamazsın, sen bunu kaldıramazsın. Şevki kırılmaya çalışılıyor. Ama Bahar bunun da üstesinden geliyor. Tekrardan işe başlıyor, ayakları üzerinde durmaya başlıyor. Derken böyle çocuklarıyla arası biraz bozulur gibi oluyor. Kızı daha ergenlik çağında ve böyle annesinin artık ona yeteri kadar ilgi göstermediğini söylüyor. Tabii bir yandan kaynana bunu fişekliyor. İşte abin varken böyle değildi. Abinin hep yanında oldu, seni sevmiyor gibi şeylerle. Burada da ayakta durmaya çalışan bir kadın karakterini görüyoruz. Özellikle kocası tarafından hiç onaylanmaması, desteklenmemesi ama yine de savaşması. Sezon finalinde çok büyük bir klişeye kaçtı, orası ayrı. E gerçekten diziler böyle sona yaklaştıkça bozuyorlar. Bu beni sinirlendiriyor. Ama motivasyon da oldu birçok kadına. Bölümler çok uzun, o yüzden mutlaka izleyin gibi bir şey söyleyemiyorum ben. Ama şunu söyleyebilirim. Ben Türk dizilerini, Türk dizisi çok izlerim bu arada. Özellikle eski dizileri. Ama böyle oturup iki saat boyunca başında kalamam. Bunları hızlandırırım. Ve bazı sevmediğim sahneleri geçerim. Hızlandırarak ilerlet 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 derim. Ve bunları izliyorken de bir şey yapıyor olurum. Ne bileyim, çamaşır katlamak olsun, ufak tefek şeyleri düzenlemek olsun, bulaşık yıkamak olsun. Yani o telefonu ya da bilgisayarı neyse artık orada Tutup koyabileceğim ve orada bir şeyler yapabileceğim şekilde izliyorum. Ancak bu şekilde <laughs> izleyebilirim. Yoksa çok büyük bir zaman kaybıymış gibi geliyor bana. Neyse, böyle izlemek isterseniz aklınızda bulunsun diyeyim. Bir diğeri, bir diğer ve son dizimiz Gülse Birsel'in Yalan Dünya dizisi. Ama Yalan Dünya'yı da karakterler bakımından, çünkü çok da fazla bilindiği için az buçuk bilgim olsun diye böyle başladım. Ve başladığım gibi de elli beş bölüm bitirdim. İkinci sezonu bitirdim. Yalan Dünya aslında bir sitcom. Bir kadın var. Bu kadın oyuncu aslında. Yani oyunculuk okumuş ama iş bulamayan bir oyuncu. İşte figüran olarak bir yere gidiyor. Daha sonrasında bir şeyler oluyor o an ve bir anda başrol oluyor. Sonra işte tabii bir anda olduğu için diğer yan karakterler buna gıcık oluyorlar. Yani bu kız İzmir'den gelmiş bir kız. Kardeşiyle gelmiş bir kız. Ve e, bu sefer İstanbul'a iş olduğu için artık İstanbul'a taşınmak durumunda kalıyorlar. Sonra İstanbul'a taşınıyorlar ama kiralar çok fazla. O işte ona gıcık olan kişiyle birlikte böyle ortak bir eve çıkıyorlar. Bir yanda kardeşleri de var. Bu eve çıkmak için yani evli bir eş arıyor ev sahibi. Bu arada ev sahibiyle yan yana oturuyorlar ve aynı teras kata sahipler. Bir yalan uyduruyorlar. Sonra bir yalan ortaya çıkıyor ama tam da çıkmıyor. <laughs> Orada bir oyuncu ailesi var. Burada yeni evlenecek olan ama çok şerefsiz bir uşak. Gözü dışarıda. Nişanlı bir erkeğimiz var. Bir yandan da evli ama karısını aldatan bir eşimiz var. Gerçekten şu aldatma konusu olmasa Türk dizileri ne yapacak acaba diye bir düşünüyorum şu anda. Neyse, özellikle böyle oyuncular üzerine, ilişkiler üzerine çok böyle sizi sinir edecek anlatacak. Gerçekleri biraz gün yüzüne sunacak, çok güleceğiniz bir dizi diyeyim. Benim izlediklerim bu kadardı. Videonun bu kadar uzun olacağını düşünmüyordum. Daha kısa olur diye düşünmüştüm. Uzun oldu. Şu an fark ettim ki hiç belgesel izlememişim. Neyse. Halledeceğiz. Bu yaz izleme listem daha fazla belgeselle dolu. Sizin aranızda izledikleriniz varsa ve Azra git bunu izle bunları izleyeceğine diyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller dilerim.